Bu ateşe sen attın. Ne olur son kez bir dinle, beni yalnız bıraktın. Kalbimin derinlerinde deliriyorum yakın. Yine aklım ellerinde, ruhunu kime sattın? Kaybolurdun gözlerimde.
Yalnız bıraktın. Kuru bir selamı bile çok görüyorsun bana. Belli ki bana yer kalmadı artık kalbinde. Yüreğimden bembeyaz, bembeyaz kuşlar uçardı sana. Boğuluyorum yar yokluğunun derinlerinde. Benim senden başka yolum yok. Yolum yok anlasana. Bir çare kalbim şimdi ölüyor sessizliğinde. Madem ki bir gün çekip gidecektin benden, neden beni sevdanın ateşine attın? Gidişinle yıkıldım, kalkamadım. Ey vefasız, neden gözlerime aşkla baktın? Sen başka sevdalara yelken açarken, ardında yaşayan bir ölü bıraktın.
Bu ateşe sen attın. Ne olur son kez bir dinle, beni yalnız bıraktın. Kalbimin derinlerinde deliriyorum yakın. Yine aklım ellerinde, ruhunu kime sattın? Kaybolurdun gözlerimde.
Issız gecelerin gelmeyen sabahısın artık. Özleminle nefes gibi ciğerlerime doldun. Bakmaya doyamadığım çiçeğimdin yar. Sevmelere doyamazken şimdi bana el oldun. Umrumda değil artık güneş nereden doğar. Senin için atan kalbimi ateşlere koydun. Aradan aylar geçti, yüzüne hasret kaldım. Yanıyorum, yanıyorum ben hasretinin cehenneminde. Olmuyor, çareler içinde çaresiz kaldım. Delirmek üzereyim sensizliğin çöllerinde. Hüzüne boğazıma geçirip kendimi astım. Şimdi kimler var göz bebeklerinin içinde? Bir türlü gülmüyor benim bu kara bahtım. Ruhunu kime, kime sattın?
Selam gönder, tükendim artık yeter.
Kayboldun gözlerimde.
Böyle vefasız mı biter aşk dedim.